Arkadaşlar selam. Yeni bir kripto ana haber bülteni videosuyla daha beraberiz. Bugün kriptocoin nokta com'un bir haberini sizlerle paylaşacağım. Doge milyoneri bu altcoin'i dipten alıyor ve ilk beşe gireceğini iddia ediyor demişler. Buyurun habere geçelim. Habere geçmeden önce bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın ve kanala destek vermeyi de unutmazsak çok müteşekkir olacağım. Buyurun başlayalım. Dogecoin sayesinde milyoner olan Glauber Contessoto, Doge portföyünü Reddit'te yayınlamasıyla ünlenmiş ve bu da kendisini Dogecoin milyoneri unvanını kazandırmıştı. Contessotto'yu gündemde tutan şey milyoner statüsünün yanı sıra Dogecoin'in değeri azalsa bile satmayacağını söylemesiydi. Contessoto sadece bir günde yüz elli bin dolardan fazla kaybetmesine rağmen Dogecoin'lerini elinde tuttu. Şimdi ise bir altcoin'in ilk beşe gireceğini savunuyor. Contessoto kısa süre önce seksen üç binden fazla takipçisine Dogecoin varlıkları hakkında bir tweet attı. Tweet'e göre girişimci iki bin yirmiden bu yana Dogecoin yatırımlarını elinde tutuyor. Hatta zamanla varlıklarını arttırmaya devam etti. E, kripto para piyasasında yer almak için yatırımcıların iyi ve kötü zamanlarda dayanmaya hazır olmaları gerektiğini söyleyen yatırımcı yakın zamanda sadece Dogecoin'e odaklanmadığını açıkladı. Önümüzdeki beş yıl içerisinde Cardano'nun piyasadaki en iyi beş kripto para biriminden birisi olacağını ve bunun da en iyi bir yatırım seçeneği haline geleceğini açıkladı. Bu zamana kadar A D A'nın fiyatı neredeyse üç dolara yükselmişti ve Contessoto varlığı satın almadan önce bir düşüş gelmesini beklediğini söyledi ve sözünü tuttu. E, bildiğiniz üzere Cardano son piyasa çöküşünden kurtulamadı ve fiyat düşüşü yaşadı. Bu fırsatta Contessoto A D A satın aldı. Contessoto en az üç bin beş yüz A D A'ya sahip ve Cardano yatırımındaki son durumlarını tweetlemeye devam ediyor. Yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.